Erişilebilir iPhone'culardan hepinize merhaba arkadaşlar. Bu anlatımda sizlere on üç Kasım'da ücretliyken ücretsize düşen bir VoiceToSpeech uygulamasını anlatacağım.
Ekran soluk.
Uygulama işlevi nedir arkadaşlar? Konuştuğunuzu yazıya döküyor.
VoiceToSpeech.
Uygulamamız bu, VoiceToSpeech. Uygulamaya giriyoruz.
VoiceToSpeech.
Arkadaşlar zaten uygulamayı indirdikten sonra devam devam diyerek en son Lifetime sıfır sıfır seçeneğine tıklayıp yabancı bir seçenek daha vardı. İsmini şu anda tam hatırlayamadım. Oraya tıklayarak App Store'a götürüyor. Uygulamada diyorsa uygulama hala ücretsiz demektir. Alıp hala kullanabilirsiniz. Şimdi uygulamamıza bakalım.
Plus. Düğme. Home. Setting. Düğme.
Buradan ayarlara giriyoruz.
Setting. Back. Geri düğme. Ayarlar. Bluetooth. Düğme. Support. Düğme. Privacy policy. Terms of use. Paylaş web. Language. Turkish. Düğme.
Buradan Türkçe seçiyoruz ama uygulama yabancı.
Back. Geri düğmesi.
Geri aldık.
Home. Setting. Düğme. Search. Görüntü. Ara. Search. Metin al. Filter. Düğme. Recording. bir yedi altı üç bir iki beş beş dokuz üç üç iki beş sıfır sekiz üç M dört A.
Ben sizin için kaydı gerçekleştirdim arkadaşlar.
Recording. Speaker alt çizgi sıfır sıfır.
Bakalım.
Düğme. Açılı düğme. sıfır. Merhaba arkadaşlar, bu uygulamayı test etmek amacıyla bu kaydı gerçekleştiriyorum. Bakalım uygulama ne derece başarılı. Bu uygulama ücretliyken geçici bir süre için ücretsize düşmüştü. Ben de sizin için test ediyorum. Sizler daha uzun kayıtlar yaparak test edebilirsiniz. Speaker alt çizgi sıfır sıfır. Düğme. Açılı düğme. sıfır, otuz dört, otuz dört saniye. Save düğme. Stop. sıfır. Ayarlana. sıfır. sıfır, otuz dokuz. Oynat. Düğme. Start. Back. Geri düğmesi.
Merhaba arkadaşlar.
Save. Düğme.
Bu uygulamayı test etmek amacıyla bu kaydı gerçekleştiriyorum. Bakalım uygulama ne derece başarılı. Bu uygulama ücretli iken geçici bir süre için ücretsize düşmüştü. Ben de sizin için test ediyorum. Sizler daha uzun kayıtlar yaparak test edebilirsiniz.
otuz dört saniye. Save. Düğme. Stop. Düğme.
Evet arkadaşlar, kaydın sonunda gördüğünüz gibi stop diyerek daha sonra save dedikten sonra kaydınızı kaydedebilirsiniz. Daha sonra transkriptini alıp daha doğrusu Türk, e, metne dönüştürüp size bildirim gönderiyor. Bildirim izni verdikten sonra tabii ki metin halini kullanabiliyorsunuz.
Back. Geri düğmesi.
Geri alalım.
Home.
Şimdi kayıt bu şekilde yapılıyordu.
Setting. Düğme. Search. Search. Filter. Düğme. Recording. bir. Live voice. Time circle. sıfır. otuz. Takvim. Görüntü. No on dört. Points. Düğme. Bitti. Görüntü. Onay işareti.
Bitti. Görün. Speaker alt çizgi sıfır sıfır. Düğme. Açılı düğme. Daha square. Düğme. Açılı düğme.
Daha square dediği yere tıklıyoruz. Bakalım burada ne yapabiliyoruz?
Change level. Düğme. Export. Düğme.
Export.
Dismiss context menu. Dü- Dismiss context menu. Export. Düğme.
Export diyelim.
Screen grabber. Half screen. Düğme. Export. Format.
Format.
Text file. Düğme. P D F file. Düğme. Docx file. Düğme. S R T file. Düğme. İptal et. Düğme.
İstediğiniz bu şekildeki format seçeneklerine dönüştürebilirsiniz. İptal diyoruz.
Back. Geri düğmesi.
Geri alalım.
Home. Plus. Düğme. Transcribe. Plus. Düğme.
Plus dediği yere tıklıyoruz.
Screen grabber. Half screen. Düğme.
Buradan geri alıyoruz.
Transcribe daha. Düğme. Dosyaları içe aktar. Düğme. Voice recorder. Düğme.
Buradan kayıt yapıyoruz arkadaşlar.
Dosyaları içe aktar. Düğme.
Buradan dosyalardan alabiliyoruz.
Ekle voice memos. Düğme.
Buradan ben bir şey anlamadım. Sizler anlarsanız yorumlara belirtirsiniz, sevinirim.
Pika video. Düğme.
Buradan da e, videolardan e, alıp, yani galeriden videolar alıp e, yazıya dökebilirsiniz.
Dismiss pop-up.
Kapatalım.
Home.
Oluşturduğumuz kaydı nasıl silebiliyoruz ona bakalım.
Points. Düğme. Açılı düğme. Nov on dört, iki bin yirmi beş. Points. Düğme. Açılı düğme.
Buraya tıklıyoruz.
Adını değiştirmek. Düğme.
Adını değiştir.
Paylaş. Düğme.
Buradan paylaşabiliyoruz.
İçerik gizleniyor. Sil. Düğme.
Buradan da kaydımızı siliyoruz.
Screen grabber. Sil file. Do you really want to sil? İptal et. Düğme. Yes. Sil. Düğme. Yes. Sil.
Ve
Screen grabber. Collapsed. Düğme.
kaydımızı silmiş olduk arkadaşlar.
Home.
Bu uygulamayla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olup bildirim zil seslerini tüm olarak seçmeyi unutmayın. Bir başka anlatımda görüşmek üzere, hoşça kalın.